Gerçekten beni seviyor. Bu kadar güzel, bu kadar çok seven biri. Gerçek olabilir mi ki acaba? İç Gamze iç. İç de içinden aksın ne var ne yok. Yoksa delireceğim düşünmekten. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum artık. Ne Ömer'i düşünmek istiyorum ne de başka bir şeyi. Ne Ömer'i düşüneyim ne de başka bir şeyi.
Damacana getireyim. Üf, bitirmişsin koca şişeyi. Dertlenince yanar içersin sen. Ne oldu, neyin var?
Nurhan,
Hah, anlat.
benim üstümde kesin büyük bir nazar var bence.
Tövbe. Ne diyorsun be gece gece? Kimin ne nazarı değecek sana?
Vallahi var. Bak hissediyorum.
Ne hissediyorsun?
Hani böyle bir karabasan basar, bir karkancaloz.
Hey, tövbe tövbe.
Yani üstümde böyle bir ağırlık var, bir şey yani.
Tövbe tövbe. Ne içiyorsun sen? Ver bakayım. Ver. Su. Vallahi da su. Suyla sarhoş oldu kız. Bravo. Bravo Gamze, sana da bu yakışır.
Sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen eskiden kurşun dökerdin.
Ne yapayım? Kurşun mu dökeyim şimdi sana?
Evet dök, vallahi da dök, billahi da dök. Bak üstümden şu ağırlık bir gider belki.
Ne diyorsun ya? Gece gece kurşun mu dökülürmüş? Çocuk uyuyor zaten içeride. Yat uyu, abuk sabuk konuşma gece gece. Allah Allah.
Ya dök diyorum, şu üstümden ağırlık giderdi belki.
Tövbe. Saçmalama. Saçma sapan konuşma. Hadi.
Ne Ömer'i düşün ne başka bir şey. Ne Ömer'i düşün ne başka bir şey.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Her türlü şeytandan, zararlı şeylerden ve tüm kem gözlerden, bütün kelimelerin yüzü hürmetine Allah'a sığınırım. Sen kurşun dök deyince daha da uyku tutmadı bana. Annem var ya bizi bu halde görse sabahın esselatında yani ne uydum bu şapşiye diye beni bu kurşunlar gibi eritir. Vallahi eritir.
Ay, kıyamaz hiç kardeşim.
Dur. Ha, geliyor dur. Eridi kurşunlar. Ört, ört. Hadi ört, ört. Her yerine gelecek. Çekiyorum azıcık. Hadi bakalım bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bak kafa gitti. Bak.
Bak bak bak. Hii. Dur. Bir dakika dur. Yok tamam yok. Dur bak bunun usulü var. Öğren bunları. Ben yokken ne yaparsın? Böyle yapacaksın, bıçağı süreceksin. Hadi bakalım şimdi belli olacak. Bak görüyor musun?
Ne var, ne var? Nazar mı var? He, nazar mı var? Söyle, çıkmış mı nazar?
Yok. Kurşun iğnelenmemiş, nazar pek yok gibi. Ama için sıkılmış senin. Ya ağır bir çuval var gibi yani böyle içinde. Bak ne bu yumruğu görüyor musun? İşte o yumruğun içine ne var ne yoksa atmışsın. Kalp kaldıramıyor artık bu yükü.
Ne yapmam lazım benim?
Ayıklama vakti. Ayıklayacaksın ki bu çuval hafifleyecek.
Nasıl yapacağım onu?
Kurşun döktük ya işte. Ayıklamana yardım edecek o. Tamam. Şimdi bunu ayrı bir yere şey yapacağız. Tamam. Hadi annem uyanmadan gözünü seveyim şu işleri bir bitirelim, bir kaldıralım. Hadi bakalım.